Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda beraberce çarpım tablosunu öğreneceğiz. Hazır mısınız? Başlamadan önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Çocuklar, ben sayarken, gösterirken siz cevapları yani çarpan kısmını ritmik sayma olarak yaparsanız daha çabuk öğrenirsiniz. Örneğin birleri çarpıyorsam bir, iki, üç diyerekten, ikileri çarpıyorsam iki, dört, altı diyerekten ritmik sayma yaparsanız işin ne kadar kolay olduğunu görürsünüz. Haydi başlayalım o zaman. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. bir kere üç, üç. bir kere dört, dört. bir kere beş, beş. bir kere altı, altı. bir kere yedi, yedi. bir kere sekiz, sekiz. bir kere dokuz, dokuz. bir kere on, on. Aynen bu şekilde çocuklar ritmik sayma yapıyorsunuz. Ben söylüyorum, siz ritmik sayma yapıyorsunuz. Şimdi bir tane iki. bir kere iki, iki. iki kere iki, dört. üç kere iki, altı. dört kere iki, sekiz. beş kere iki, on. altı kere iki, on iki. yedi kere iki, on dört. sekiz kere iki, on altı. dokuz kere iki, on sekiz. on kere iki, yirmi. Aferin size. Devam edelim. Şimdi üçleri yapalım. bir kere üç, üç. iki kere üç, altı. üç kere üç, dokuz. dört kere üç, on iki. beş kere üç, on beş. altı kere üç, on sekiz. yedi kere üç, yirmi bir. sekiz kere üç, yirmi dört. dokuz kere üç, yirmi yedi. on kere üç, otuz. Dörtleri yapalım çocuklar. bir kere dört, dört. iki kere dört, sekiz. üç kere dört, on iki. dört kere dört, on altı. beş kere dört, yirmi. altı kere dört, yirmi dört. yedi kere dört, yirmi sekiz. sekiz kere dört, otuz iki. dokuz kere dört, otuz altı. on kere dört, kırk.
Beşleri yapalım. bir kere beş, beş. iki kere beş, on. üç kere beş, on beş. dört kere beş, yirmi. beş kere beş, yirmi beş. altı kere beş, otuz. yedi kere beş, otuz beş. sekiz kere beş, kırk. dokuz kere beş, kırk beş. on kere beş, elli. Bravo size. Şimdi altıları yapalım. bir kere altı, altı. iki kere altı, on iki. üç kere altı, on sekiz. dört kere altı, yirmi dört. beş kere altı, otuz. altı kere altı, otuz altı. yedi kere altı, kırk iki. sekiz kere altı, kırk sekiz. dokuz kere altı, elli dört. on kere altı, altmış. Yedileri yapalım. bir kere yedi, yedi. iki kere yedi, on dört. üç kere yedi, yirmi bir. dört kere yedi, yirmi sekiz. beş kere yedi, otuz beş. altı kere yedi, kırk iki. yedi kere yedi, kırk dokuz. sekiz kere yedi, elli altı. dokuz kere yedi, altmış üç. on kere yedi, yetmiş. Süpersiniz. Sekizleri yapalım. bir kere sekiz, sekiz. iki kere sekiz, on altı. üç kere sekiz, yirmi dört. dört kere sekiz, otuz iki. beş kere sekiz, kırk. altı kere sekiz, kırk sekiz. yedi kere sekiz, elli altı. sekiz kere sekiz, altmış dört. dokuz kere sekiz, yetmiş iki. on kere sekiz, seksen. Dokuzları yapalım. bir kere dokuz, dokuz. iki kere dokuz, on sekiz. üç kere dokuz, yirmi yedi. dört kere dokuz, otuz altı. beş kere dokuz, kırk beş. altı kere dokuz, elli dört. yedi kere dokuz, altmış üç. <clears throat> sekiz kere dokuz, yetmiş iki. dokuz kere dokuz, seksen bir. on kere dokuz, doksan. Ve geldik son sorumuza. Onları yapalım. bir kere on, on. iki kere on, yirmi. üç kere on, otuz. dört kere on, kırk. beş kere on, elli. altı kere on altmış. yedi kere on yetmiş. sekiz kere on seksen. dokuz kere on doksan ve on kere on yüz. Aferin size çocuklar. Şimdi çocuklar, bu videomuzda sizinle beraber çarpımın zor olmadığını göstermeye çalıştım. Sizlere ritmik sayma yaptırarak çarpım tablosunu öğretmeye gayret ettim. Sizden ricam defterinizi açınız ve kendiniz bu öğrenmiş olduğunuz çarpmaları defterinize bakmadan yazmaya gayret ediniz. Eğer hepsini bakmadan yazmışsanız demek ki siz bu işi öğrenmişsinizdir. Bu size ilerleyen zamanda bölmelerde ve karışık zor gibi görünen çarpmalarda çok kolaylık sağlayacak. İnanın bana hepsinde başarılı olacaksınız. Sadece kendinize güvenin, bol bol tekrar edin. Ritmik saymayı çok iyi öğrenin. İleri ve geri saymayı ihmal etmeyin. Evet, geldik videomuzun sonuna. İnşallah sizlere faydalı olmuşumdur, bir yol gösterebilmişimdir. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.